Ladikli Ahmet Hüdai Kuddise Sirruh Hazretlerinin hane-i saadetlerinde birkaç kişi otururken bir kimse gelir. O kapıdan girerken Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri "Gel bakalım binbaşı Dursun Efendi" der. Gelen zat selam verir, musafahadan sonra oturur. Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri "Hoş geldin" deyip hal hatırını sorar. Sonra aile durumunuz nasıl, ne yaptınız der. Dursun Efendi, efendim der, iki gün sonra mahkememiz var, onun için geldim der. Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri kolay hallederiz inşallah der. Efendi Hazretleri tekrar, Dursun Efendi niye kız çocuklarını gelin etmiyorsun? Onların vebali var der. Dursun Efendi, efendim gelen taliplere güvenemiyorum deyince Ladikli Ahmet Hüdai Hazretleri dolabın kapağını açıp bir paket çıkarır. İçinde şeker vardır. Bir avuç alır ve binbaşıya şunu büyük kızına ver. Bir avuç daha alır, şunu da ortanca kızına ver der. Ve bir avuç daha alıp şunu da küçük kızına ver der. İnşallah hayırlı talipleri çıkar. Tereddüt etmeden ver der.